Ee, öncelikle tabii e, böyle bir ortamda bulunmak benim için büyük bir e, onur. E, bu döngüsel ekonomi ve e, geri dönüştürülebilir teknolojiler açısından da hem yenilenebilir enerji çerçevesinde işte hidrojendir, güneş, güneştir, rüzgardır gibi bunların tamamının olması çok büyük bir artı. Tabii bunun yanında işte e, şu anda bizlerin de Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak da e, lisans verdiğimiz biyokütle enerjisi de önemli bir e, nokta diye düşünüyorum açıkçası. Çok mutlu olduğum bir süreç. Öncelikle dışa bağımlılığı önlemiş olacağız. Bunun yanında bizlerin de lisans verdiği lityum iyon pillerin geri kazanımıyla değerli metallerin geri kazanılacağı ve buradan da yine sizlere bir şekilde katkı sağlayacağını umut ediyorum diye düşünüyorum. İnşallah bunlar da daha iyilere gidecek diye düşünüyorum. Sağ olun. Ee, az önce de söylediğim gibi öncelikle rüzgar, güneş, jeotermal, bunun yanında biyokütle olabilir. Bunların da e, geri kazanımı, enerji açığının en azından kapatılabileceği e, yönünde umudumuz daha da e, çok olacaktır diye düşünüyorum.